Değerli izleyenler, Çok Canlılar Tarım Makinelerinin sunduğu Milas Tarım Fuarı'nda stand ziyaretlerimiz Kahvecioğlu Torna ile devam ediyor. Mustafa Kahvecioğlu yanımızda. Mustafa Bey hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Kahvecioğlu Tarım Makine olarak e, hangi ürünlerin bayiliklerini yapıyorsunuz?
Abi ana
Çalışmalar nasıl gidiyor sizlerden dinleyelim.
sağ olun. Ee, ana olarak Aksırat'ın bayiliğini yapıyoruz. Ee, Özbudak'ın bayiliği var. Ya genel olarak bizim burada çiftlik e, büyükbaş hayvancılık çok olduğu için işte e, yem karmadır, katı gübre dağıtmadır. Bunların bayiliğini yapıyoruz. Bütün servisini yapıyoruz. Bu şekilde işte aynen.
Servislik de sizde satış dışında.
Aynen servis hepsi bizde.
Evet, kaç yıldır sektörde faaliyet gösteriyorsunuz?
Abi biz baba mesleği zaten normal şartta. Ee, iki yıldan beri ben bayiliklerini yapıyorum. Servislerini yapıyorum aynı şart takdirde. Ee, bu şekilde işte başka bizim.
Yani sanayici olduğumuz için servislik de bize kolay mı geliyor diyorsunuz?
Tabii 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 onun sıkıntı yok. Sanayicimiz bütün şeyini yok, sıkıntı yok hepsinde.
Peki yedek parça desteği nasıl mesela Aksırat olarak?
Zaten fabrika birebir, bizde herhangi bir arıza durumu olmuyor.
Evet.
Mümkün olduğunca minimum. Ee, yedek parçada hepsini servisi olarak şeyde arkasındalar. E biz de gecede gündüzde yedi yirmi dört şey yapıyoruz, yani tedarik ediyoruz. Yani servisin şeyini çözmeye çalışıyoruz.
Evet, fuar nasıl geçiyor Mustafa Bey?
Vallahi güzel. Ee, elimizden geldiğince müşterilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bakalım.
İnşallah güzel bir fuar geçer.
Amin.
Kolaylıklar diliyoruz sizlere.
Amin. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz.
Evet değerli izleyenler, Mustafa Kahvecioğlu Aksırat Bölge Bayisi olarak kendilerine çalışmalar dinledik. Güzel bir fuar geçirmelerini diliyoruz ve yayınımız devam ediyor efendim.